Günüşen patlatmayı yapacak. Dark Soul, Overwatch, Count Zero ve Tuna. Arda ile Tuna bekliyorlar. Onlar aktif oynayacak. O zaman iki Overwatch'la bakalım ne olacak abi. Açıyorum.
Evet.
Günüşen bombayı patlat.
Tabii.
Uzaylılar hoş geldiniz diye bağırarak ateş ediyor abi.
Haydi.
Uzaylılar hoş geldiniz.
Aaa.
İki kill. Overwatch ne oluyor? Advent now fields a variety of infantry units. Sentries blue, specialized in Overwatch. Gunners, Grenadiers, Rocketeers diyor. Koşun bakayım. Hadi Cem. İndirdi.
O!
Bu kim? Şey. Özgür Ozan Çakmak yaraladı Grenadier'i.
Evet.
Şimdi evet. Dronlar hard'dır, robotiktir, crowd control, stun ederler, patrol ederler. Pekala.
Evet. Oh be.
Gerçekten tam Tuna'nın yanına geldi. Şimdi önce abi Hande flank ettiğim zaman şuradan ben bu herifi diyor. Bir daha oynarım diyor, değil mi?
Hımm. E evet.
Kural, kural öyle yazıyor. Bakalım öyle mi?
Hı hı. Yani bir daha hareket ederim diyor oyun.
Gerçi buradan kimseyi... Evet, bir daha hareket ederim diyor. Nereye hareket edecek bilmiyorum ama ben bu kuralı denemek istiyorum.
Abi şey, eee, şu kayaya gelsen yarım ama
Buradan daha da hareket ederiz diyorsun.
Aha.
Tamam.
Yani öteki adama da güzel bir
Haydi baykuş. Haydi baykuş. Flankini etti. yüzde yetmiş kötüymüş. Niye? Niye yüzde yetmiş? To hit eksi yirmi.
Red Bull.
Adam, adam eksiltiyor.
Hı.
Abi Hande bunu vur olur mu? Vuramadı. Hande'nin tipi görüyor musun? Vuramayınca çalışıyor mu Hit and Run?
Evet.
Çalışıyor. Devam. Var mı heavy cover? Diğer poda doğru koşup kafanı çarp. Bir dakika. Çamur hiçbir şey yine beceremedi. Tabii ki çamur çünkü. Bijuvi o zaman abi çıkıp bu flank'i Bijuvi denesin, değil mi?
Evet. O atabilirsek hoş olur.
Gel Bijuvi. Gel Bijuvi. At Bijuvi. To hit eksi on dört. Neden abi? Ha, o crit orası ya. Öbür yanlış tarafa bakmışız Barış. Bu tarafmış.
Hımm. seksen dört okay.
Kızınki kaçtı bilmiyorum. Hadi bakayım. Loot düştü.
Nice.
Şimdi en tehlikeli adam drone değil abi. Drone gelip stun edecek Tuna'yı. En tehlikeli adamlar şurada şu bombayı bekleyen iki adam.
Hı?
Ne iki trooper bir commander galiba. Ne dersin?
Hı hı.
Bomba mı flashbang mi?
Aaa.
Çamur git flank et şunları. Bir şey yok. Hiçbir şey beceremiyorsun. Hiçbir şey beceremiyorsun.
Flash herhalde abi ya. Bir flash atıp, ııı
Ya bir flash bir el bombası da olur.
Hı. Emin olamadım.
Çünkü şu...
Yani kendimizi biraz e, şimdi adjust etmemiz gerekecek.
Hı, söyle.
O yüzden
Trooper dört hit point abi. Commander level yüzünden. Abi bir daha bomba atamıyor bu adamlar. Grenade launcher'ın yoksa üst üste bomba atamıyorsun. Hatırla kuralı.
Hı hı, doğru.
O yüzden ikisiyle birden bu round bomba atmak istemiyor olabiliriz. Tuna'yı şuraya çekip şu adamlara bir flashbang atalım mı diyorsun?
Sanki. Bu bana daha
Bana da mantıklı geldi. Tunacığım çekil. Ebabil. Üçünü de alır mı lan? Yok artık. Ali Sami diyor.
e, be.
Şu ikisine bir flashbang at abi.
Aha, aynen.
Haydi bakayım. İrland, İrlandalıymış Tuna. Baykuş ve Arda kaldı elimizde. Arda nispeten kolay. Arda drone ateş açabilir. Drone'a el bombası atmak istemiyoruz. İki bomba atmak istemiyoruz dedik.
Hı hı, hı hı.
Drone'a yüzde seksen bir ile ateş edip bir despair yaşayabiliriz. Max roll bile öldürmüyor herifi.
üç, beş. Ama bir yerden başlamak lazım.
Hadi buradan başla Arda. Ha. Hop luck. Welcome to X COM.
Oba.
Hande ile şuraya yürüyorum. Ben hem loot alacağım hem de heavy cover.
Hı, güzel.
Drone gelip Hande'ye atarsa da iyi.
Biz diğer dördünü birden öldürdük mü ya?
Öldürdük işte, en son öldürdük. Ne aldı? Laser sight aldı abi. Critlemeci aldı. E, ya abi flashbang'le heavy cover'ı atıyor. Eyvah eyvah.
Abi.
<laughs> Cem'i kaybederek başlıyoruz galiba oyun abi.
<laughs> Ah, İnanılmaz ya. Kaçırmadan.
Hiçbirinde miss yok. Buraya da bomba atamıyoruz şimdi, öyle mi? Oğlum bu nasıl bir şey? Direkt zorluk düşürelim. Bence de düşürelim abi. Direkt level'ı düşürelim yani. Bu nedir?
Abi yani ve
Oha be. Welcome to X COM bitches. Bomba da atamıyoruz bu drone'a. Atarım. Öyle bir bomba atarım ki adama ve drone'a, bak şimdi bak. Arda, Arda bombacı olacak abi.
o
Ben anladım Arda'nın klasını. Arda'cığım cover'a girme de. Çünkü bir dakika, ne kadar uzatabiliyorsun bu bombayı? Bayağı atıyorsun. Cover'a girsen de atıyorsun. At Oluyor mu bu dediğim şey abi? <laughs> Kim o, Tuna değil mi?
abi
Abi olamıyor.
olmaz abi. Ya şey atman lazım böyle ağacın üstüne falan atman lazım. Drone'a gelebilmesi için.
X COM'a ağlamayacaksak oho tabii abi. Yok, olmadı. Şimdi o çocuğu öldürecek o adam ya, o yüzden.
Ya adamı at yani direkt
Of.
drone'u boş ver.
Sen drone'u ateş edip sonra move edebiliyor musun Hande? üç lira dört lira. Çünkü başkasını flank edemiyor Hande. Şuraya girip drone'u atıp tekrar oynayabiliyor mu acaba?
Adama atacağım abi ben bombayı.
Evet evet.
Ve ağacı da patlatıp Tuna'nın cover'ını yok edeceğim. Bu şekilde diye bağıracağım ondan sonra da.
<chuckles> Bu şekilde.
Bu şekilde <laughs> diye atacağım o bombayı. Atıyorum. Attım. Granat diyor.
Bombada sekme yoktu değil mi?
Ya sekme yok. üç attı.
Tamam.
üç attı ama.
Güzel.
dört atamadı. Herkes bomba atsın bitsin bence bu hikaye abi. Hep beraber çıkabildiğimiz kadar öne çıkıp el bombası atması alın mı?
Aa, bir, iki, üç, dört.
Hani ben çok korktum abi oyundan. Oyun çok korkunç zar attı. Şu drone atışı deniyorum. Hadi Hande. Hi, sen diyor o armor'ı diyor.
O da Grace.
Sen diyor o armor'ı diyor. Galiba Tuna'yı kaybettik birinci mission'dan. Ne yapabiliriz?
Bu Aa.
Çamur, ben sana ne diyeceğim bilmiyorum. Yani gerçekten çatılardan nargile içmekten başka drone'u atıyorum abi. Belki iyi, iyi rol yapar.
Abi adama atsan hani Grace bile olsa
Adama yüzde otuz sekiz ama
bir, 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 bir canı var.
Grace bile öldürür diyorsun. Peki adama.
Ben, ben
Hadi Çamur. Kurtarın biriniz çocuğu. Aha hit. Ulan bunu drone'a atmalıymışız. Neyse. Drone'a tabii pislik ya çamur işte.
onu bildiği için vurmuştur zaten.
Drone'a atmaya devam ediyorum abi. Yaz bir dakika, ben buradan gitsem daha iyi.
Tamam. Bir şey.
Ben ölüyorum oğlum N C yani dur. Yani sıyırsa ölecek N C. Hayden.
Oo.
Özel harekatçımız yine beceremedim. Ya çok tehlikeli N C A'nın burada durması. Günüşen ne yapabiliyorsun? Abi ne kötü kaldık. Şuraya gelebilir herhalde ya. Bijuvi ilerle abi. Ne? Günüşen Bijuvi'nin yerine gel. Şuradan drone'a atmaya çalış. Drone'a bombe kim atacak abi?
Atamayız abi. Yani yükseğe bombe
Abi Tuna'yı vurmadan drone'a. Hani şöyle bir bomba var.
yani
Fahri at dersen atacağım. O ağacı kaldırırsak
çok köşesinde.
uzun yazma. Hadi. Uzun uzun cümle kuruyor. Attım. Soru soruyor ya. Oyun mu oynuyoruz, oyun mu oynuyoruz? Bam! Bir shred.
Keşke bombayı önce atsaymışız.
Tabii. N C A at abi. Bir dakika, o herifleri flash flash kim atabiliyor? Günüşen'den başka kim kaldı? N C A ve Günüşen kaldı. Kimse flash flash atamıyor heriflere. Gelip N C A'yı atarlar değil mi bu herifler abi?
Abi atarlar. Sen N C A'yı şu ta, tan, anten ha, onu oraya çek.
Çek diyorsun. Şuraya şuraya. Buradan hala drone line of sight var.
Ha, line of sight. Allah.
Gogo ateş de abi, adamın birinci, birinci mission'dan adam kaybediyoruz arkadaşlar. He? Oraya Mark geldi. Arda Krodoman is marked. N C A'yı atma. Biju abi
Abi çat çut iki iki.
iki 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 herkese ya. Arda yaralı mı? O da mı stun?
Allah.
Disoriented. Ya direkt galiba difficulty'yi düşürerek girelim bu campaign'e abi biz. Kızım. Kaç vuruyor bu silahın? üç lira dört. Şimdi bu herif disoriented olduğu için bomba atamayacak. Ebabil orada şey. Vay anasını. Bu kim ha? Bu, bu ne ya?
Sen daha. Ha, hani.
Abi böyle Arda'yı Marda'yı. Ya bu çamur inanılmaz bir adam ya. Şunu patlatayım, Arda da ölsün diyor.
Arkadaşlar bakın orada gaz tenekesi var. Ben onu
Gaz teneke. Abi atıyorum drone'u.
at abi hani bunu da şey yapmasın yüzde seksen sekiz.
Çok damage vuruyor herif. İkinci beşini attı. Şimdi el bombası atmanızı istiyorum. Arkada şu herife. Gel Umut. Çaş, el bombası atamayan bir adamla el bombası atmaya geldim. Çok güzel. Bu kızda da bomba yok. El bombası atamıyor kimse galiba. Belki Günüşen atar.
Hiç mi bombamız yok?
Var da iki round üst üste atamıyoruz abi.
Yok yok yani işte atabilen hiç mi bomba?
İşte arkada yok.
Tamam. Ha, indir, indir o şeyi çiti.
Çiti indir diyorsun.
Aha.
Flashbang dersem ama bir işe yaramıyor değil mi flashbang?
Abi flashbang az önce. <chuckles>
Yaramıyor. Abi şu çiti indir Günüşen. Ve açtı mı?
Oy.
Yok.
Allah Allah.
Böyle. Bu böyle bir mission. Bijuvi ne haldeymiş abi, ben buraya çıktım bu adamı.
Az önce vurdular ya adamı.
Kim dedi veteran level'da aç bu oyunu diye bana? <laughs>
<chuckles>
ee, Hande. Gel at bir yere kaç. Blanket gel. Nereye kaçacaksın? Bilmiyorum.
Yok. Flank değil de direkt ha neyse. Aa,
Flank olmazsa çalışmıyor ya şeytan. Crit beş.
Close combat.
Cümlelerini yarım kesmemen gerekiyor biliyorsun Barış.
Evet evet.
Anlamıyorum söylediklerini.
Real...
Close Combat dibine girseydik oradan da çalışmaz mıydı?
Abi o Close Combat kaç vuruyor ki? Herifin yedi hit point'i var.
Ne bileyim. Ben beş vurdu. Bir beş daha vurdu.
Dark Soul henüz oynamamış.
O.
Count Zero Overwatch yapacaksın abi. Ya anlamsız. Bijuvi yattı ara. Başka çare yok. Bijuvi ölüyor galiba. Kaan ne yaptı etti? Bijuvi'yi indirdi yani. Şuradan bir yerden Overwatch yapmaya gelsen beni öldürürler. Şuraya gelip hunker down yap. Görmüyorlar orayı. Bir dahaki round bomba atarsın. Daha birinci mission'dan darmadağınız abi.
Evet abi çok. Kim söyledi bunu Commander olarak açın diye?
Gerçekten birinci mission'dan dağıldık yani. yüzde otuz dört Overwatch. Overwatch diyor. Arda zaten Umut'u öldürüyor.
Yok Arda'ya. Okay.
Lanet olsun size ve sizin gibilere ya.
Hmm.
Overwatch diyor. Kim o? Bu mu Overwatch diyen? Herkese bomba atasım var. Barış <laughs> beni engelle. otuz sekiz.
Abi bir dakika, kim Overwatch diyor ya?
Officer. Officer Overwatch diyor. Officer'ın Overwatch'unu biriniz kaldıracaksınız. Kim o kişi? Sen.
Hande.
Hayır canım. Hande mi? Hande'nin silahı dolu değil. O yüzden Hande reload edip, bak bu oyunda reload hareket hamlesi bu arada.
Ha. O.
Ee, flashbang atıyorum. Reload edip oynayabiliyorsun bu oyunda. Çok büyük bir fark. Kalktı. Koşun. Koşun. Bu herif ayı gibi yaralı. Günüşen de move edemiyor. Move edemeyen adam yapmışlar. Abi gel şuraya. Mavi move'unla. Hadi artık arkadaşlar. Biz bu campaign'in altında nasıl kalkacağız Barış?
Ee, zorluğu düşürerek. <laughs> İlk.
Ölmedi.
E, abi öl- ölmez yani, o bir can kalacak illa.
Ölmedi. Kim öldürecek abi adamı?
E, Günüşen yakından.
Çamur, reload, atış. Gümüşen gidemiyor herife. Çamur yüzde kırk sekiz. Tüh. Günüşen Dark Soul Count Zero. Count Zero mark durumda ama Overwatch kalkmış durumda. Şuraya gelince flank edeceğim diyor. Artık boku çıktı. Hadi, hadi Arda. Üf, üf. Ebabil. Abi bunu vuramazsan ölürsün.
Abi git ağzına daya silahı abi orada.
Artık bunu vuramazsan ölürsün Tuna.
Bitmedi ha.
Oo.
Çünkü Sectoid görmedik henüz.
Oh.
Bir pod daha var.
Abi herkesi bir araya gel şimdi.
Evet abi, ilk pozisyona geri dönün. Oğlum daha birinci mission'dan. Vay anasını. Herkes bir toparlanabilir mi arkadaşlar?
Je me dirige vers les coordonnées. On the move.
Herhalde burada ve seslere de gelmediler. Kaç rounddur dövüşüyoruz? Gülüşen herhangi bir move yapamıyor abi. Aa, geldiler.
Aa, aa.
Kim? Umut'u flank ettiler. Bizi görmediler. Şimdi görecekler.
Abi bu arada sanki o adam tek başına o sectoid
No respite for the dead. The aliens have found a way to mind control them now.
Bir Sectoid bir de Trooper vardı yanında galiba.
gö- ha görmedim.
Bu cesedi gördü. Cesedi raise etti. Ceset de Umut'u gördü. Bijuvi'yi gördü. Abi gidip Sectoid'e flashbang atılır böyle durumlarda ama bence biz geri çekilelim. O Sectoid'e Overwatch yapalım. Umut'u da çekelim. Overwatch makinesi ayağınıza geldi. Başka türlü Commander oynanamıyor. Hani hep söylediğim laftır ya.
Evet evet.
Sağ ol Mert, görüşürüz. Bu oyun sadece Overwatch'la oynanır ciddi oynadığın zaman. Olmuyor yani başka türlü. Commander oynayacaksak Commander gibi oynayalım.
Verstanden. Bin unterwegs.
Herkes çatıda Overwatch.
Heading out. On peut y aller.
La doldur.
Sen abi o, o zombiye
Mesafe ver abi. Zombi çok gider.
tabii bilmiyorum çok mu gider ama ben zombiye atıyorum.
Not a problem.
yetmiş yedi mi ne becem? yetmiş yedi nedir oğlum? Baykuş zombiye doğru gelip ateş edebiliyor musun bir şekilde? Zombi çok mu gider? Hatırlıyorsun yani bunu.
Yani benim bildiğim böyle e, ne zaman duracak bu, ne zaman duracak bu derken o gelir.
Zombiler çok gider diyor. Vuramadı Hande. Büh diye de bağırdı. Selam Sinan, hoş geldin. Eh. Çamura bok attık o kadar ama Çamur promotion aldı.
Die Munition wird knapp.
Adam gibi dövüşen tek kişi Çamur aralarında.
Oh ouais. Reste en observation. On Overwatch.
Tough love seviyor demek ki.
Tough love evet yani.
Tout de suite.
Abi Overwatch yaptım. Bijuvi koşarak nereye kaçabiliyorsun abi işte şuraya.
Roger that.
Birinci mission'dan darmadağınız abi.
Come get some.
Vurun şunu. Gülüşen. Güzel. Ah be. Ah Özgür Ozan Çakmak.
Although they bear some resemblance to the sectoids first encountered during the invasion, their genetic structure now includes D N A.
N C atmadı henüz. <laughs> Yok bir şey, alt tarafı Umut yaralandı diyor.
They are stronger than ever, with an even greater psionic potential.
O N C A bak herif bir de Overwatch'a geçiyor abi. Ya bu oynayıp Overwatch'a geçen Hande. Overwatch yemeden nereye kadar koşabiliyorsun? Böyle koşarım diyor Hande. Bu kız çok iyi flank ediyor ha.
Ee, okey. Overwatch'u gösterir muydu? Gösterir miydi?
Gösteriyor bak.
Okey. Ha, okey tamam.
Koş Hande. Şimdi
Bu arada çatıdakilerde bomba kaldı mı?
var abi, flashbang atılabilir. Özellikle Sectoid'e bir bok yememiz lazım.
Evet.
Bir tane mind control atacak. İkisine birden olmuyor. Hmm. Arda neden? Ha, yaralı olduğu için Red Fog'dan böyle ve low cover'da. Şurada bari heavy cover'a girebiliyor. Ve Overwatch yemiyorum diyor. Girsin.
Attention, j'arrive.
Bijuvi bu halde oynayacak mı? Buraya gelecek herhalde işteyse.
Oynayacak abi. Yani şey lüksümüz yok.
Oynayacak. Ne yapalım? Yok evet. Sen de şuraya abi.
Absolutely.
Neciye ha. Burada Overwatch mu yiyorsun? Gerçekten mi ya?
Nasıl ya? Bombeli Overwatch. Aa şey. Merdivenin or- orası açık ya.
Ama herifin Overwatch'u burada abi. Bur Ne biçim iş?
Ha. Wait.
Şimdi bu oyunun Overwatch Indicator'da bir sıkıntı var. Bunu modda da çözmeye çalıştım, çözemedim. Bir Overwatch gösterdiği zaman atmıyor. Bu bu kareyi Overwatch'ta var demek. Şöyle olmuş. War of the Chosen'da bu adamlar Overwatch kuralını değiştirmişler.
Hı.
Adamın gördüğü kareye girersen Overwatch yersin demişler. Long War of the Chosen'da herifler demiş ki ne biçim X COM lan o? Adam seni görürken gördüğü bir kareye move edersen Overwatch yemendir. Kural biliyorsun sen de. Bizim alıştığımız kural o.
Hı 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 hı.
Herifin gördüğü bir kareden gördüğü başka bir kareye gidersen deyip değiştirmişler. O yüzden bu indicator doğru değil, şu indicator doğru. İkincisinde doğru yani.
I see.
Burada atamaz ama beni flank ediyor, o ayrı konu yani, yani burada.
<laughs> Yani evet oraya gitmenin pek bir manası yok.
<laughs> O ayrı konu, evet. Abi ne yapacağımızı bilmiyorum. Ha bak burada over mesela bu, bu teorimi iki canı kalmış N C ile denememi ister misin? Bence hiçbir şey denemesin N C A. Burada kalsın, reload overwatch yapsın.
Evet abi.
Перезарядился. Действую.
Çamur birini öldürsün.
Aynen.
Reload. Bomba mı atalım dersin?
Abi yetiştirebiliyorsan e, Security at vallahi.
Sectoid'e Günüşen atabiliyor. Ben de bunu atabilirim. Atamıyorum. Ben ikisine de bunların flashbang atıyorum abi. Sectoid'e bir kere şey atmamız lazım.
At abi.
Yani bir kere bir preemptive olarak o mind control'ü atma abi kimseye. Günüşen'den de bir bomba. Dark Soul sen ateş edebilirsin abi. Reload.
Locked and loaded.
Bam bam bam.
Sectoid'e kırk dokuz, adama kırk dokuz. Sectoid'e kırk dokuz.
E o zaman Sectoid.
dört var Ozar'da.
Yok tabii ki. Onlara var. Disoriented durumda da heavy cover'ı atar onlar. Biz atamayız. Huhu. X COM oynamak böyle bir şey değil mi abi?
Evet abi. Onların zar zaten sadece şey dört beş altıdan oluşuyor.
Aa, açtı mı önünü? Açamadı.
Ay ay ay.
Sectoid'in Overwatch'u şimdi var mı gerçekten? Yani Disorientken Overwatch yapılabiliyor mu bu oyunda?
Hala. Aa.
Ben bunu bilmiyorum ama yukarıdakiler Sectoid'e ateş açın. Hande'yi oyna da Hande'yi oynayacağım da. Sectoid'e at bakalım. At bakalım. <clears throat> Haydi. Ben buradan Sectoid'e yağdırarak başlıyorum abi bu hikayeye çatıdan.
Yok abi yok. Bu bunu şey yapmayacaklar. Yedirmeyecekler bize. Bence evet soldan bir
Hay bu oyunda se- Overwatch bir won deyince gidiyor ya.
ha tabii o iyi olurdu da Aa, yedi.
Abi atıyorum. A- olamaz. Hah, bir yerde bir şey olmalı ya.
elli yedi atılır.
Adam damage yiyince Overwatch'u bozuluyor ya. Hande. Kim abi nerede? Ha, Hande burada ya ama. Flank ederek görebildiğin bir yer yok galiba. Burada var. Gel Sectoid'e ateş et. Hande böyle oynanması gerekiyor abi. Gidip gidip pot tetikleyecek. Hande'nin işi bu. Vuramıyor tabii. Çünkü yakından çalışan bir silah bu abi. Hit and run.
Ha, tam onu düşünüyordum ben de.
İşte ama hani ne yapalım?
Mesafe çok.
S M G gibi filan bir şey galiba. Arda. Arda'yı koşsam mı ya? Bir adam kaldı yaralamamız gereken.
Nereye?
Flank'e doğru diyorum.
Hmm.
Ama bir adam var yaralanması lazım. Bombam var. Gel bakayım. Cem mi geldi? Hala ölebilir abi Cem. Yok lan bana ne olacak diyor.
Umudunuzu kaybetmeyin.
Çıkayım, çıkayım mı Cem'i bu lafın üstüne öne?
Hala ölebilir. <laughs>
Perişan oldu herif ya.
Abi.
Atabilir mi o? Cem buraya gelebiliyor bak. Buradan ben buraya geliyorum Cem'e. Atabiliyorsam bir flashbang atıyorum. İkisine birden. Evet.
Vay.
Hadi Cem. Haydi Nece'ye. <clears throat> Acı patlıcanı kır. Hiçbir şey olmadı.
Nasıl ya?
Zaten disorientler miydi? Problem o mu? Gel abi gel. Şu, bu herifleri flank etmeye çalışmamız lazım abi. Başka türlü olmaz. Bijou ile de Kaan'ın istediğini yapıp şu patlayıcının yanına cover almaya çalışabilirim. Kaan bu fikrime eminim bayılacaktır. Flank etmeye çalışıyorum abi. <laughs> Mükemmel diyor. Atayım mı dersin Barış? kırk beş.
Sectoid. Sectoid miydi kırk beş?
kırk beş, ikisi de kırk beş.
Askere at abi.
At diyorsun.
Aha öyle hissettim.
Bombe, bombe dedi chat ama. Yok bombe abi. Askere Red Fog koy diyorsun.
Ha, öldüreceksin ki Red Fog'a bile gerek yok.
Öldüreceksin diyor. Yürü be. Ulan Barış, biliyorsun bu oyunu. Biliyoruz da oynuyoruz bu oyunu.
On reserves!
Aman abi. Aman N C A. N C A'yı attı.
<laughs>
Handeciğim şu silahını kullan, artık öldürürüz bu round sectoid'i.
A- evet abi şimdi deli gibi.
O yüzden silahı kullanmayı öğrenmek istiyorum Hande karakterini. Bilmediğimiz bir karakter. Mesela şu mesafeden nasıl?
Hı,
Red Fog eksi bir o kadar. Peki bu yetmiş altı neden? Çünkü eğimi altmış. <laughs> Eğimi altmış abi.
evet abi. Çok
Positive confirmation. Area secured.
altmış diyor.
Status confirmed. Mission accomplished.
dört yaralı Barış. Daha birinci mission'dayız abi.
evet abi. Abi zaten dört yaralının üçü ilk turda oldu. Yanlış hatırlamıyorsam.
İnanılır gibi değildi o. Hepsi şeyken, flashbang altındayken heavy cover'lara takır takır wound vuruşları inanılmazdı. Bir tanesi Umut Saylanmaz diyor, evet. Abi şimdi Ambush Enemy Troops'u yaptık ve Barış'cığım bu oyunun çok sevdiğim bir yönüne geldik. Şöyle ki Take Mission Photo diye bir özelliğimiz var. Ben buna bayıldım. Bu sadece bizim thumbnail'lerimiz olmakla kalmayacak görevlerimizin. Man of the Match seçmeyi de unutmamamızı sağlayacak. Çünkü diyorum ki biz her mission'dan sonra o mission'ın temasına uygun bir fotoğraf, bir de Man of the Match seçerek veya Duo of the Match seçerek bir fotoğraf çekelim.
Hı hı hı. Hı.
Bir de yanlışlıkla buradan çıkmayalım.
Ha, evet.
Heh. Ne verirse, hani kimleri verirse o artık abi. Yapacak bir şey yok orada. Bu altı kişiyle bunu çektik.
Tabii abi tabii bu yapamayız. Hı hı.
Avustralya'da bir suburb evin kıyısı. Fotoğrafta doğru.
Hı hı.
Şimdi Man of the Match diyoruz. Çıkit. Mehmet Çamuroğlu Man of the Match. Herkesi tebrik ediyorum. Continue diyorum. Dört yaralıyla birinci görevden çıkıp Allah yardımcımız olsun, bana Commander level'ı kim açtırdı diyorum.
All Advent gene therapy clinics will be closed tomorrow for equipment upgrade.
Bir şeyler söylüyor. Sen açtırdın değil mi? Evet Fahricim. Saygılar.
Evet.
Initial reports that the suspension of services were the result of dissident activity have been dismissed as radical propaganda.
Şimdi bakalım şuraya. Mehmet Çamuroğlu, Mehmet Çamuroğlu yazıp duruyordu. Görevimmiş. Dealt most damage. Hande, Count Zero, Hande. Hande de iyiydi diyor. Çektiğim fotoğrafta burada böyle oluyor. Man of the Match diye Mehmet Çamuroğlu'nu seçtim.
Aa,
Abi bir şekilde sağ çıktık. Bir de şeye de verelim. Biraz e, dikkatsiz oynamış olabiliriz. E, Allah yar ve yardımcımız oldu, olsun. Oldu olsun. Amin abi. Pekala. Dönüyorum geriye.
Şimdi abi diyor ki to end the elders' false vision, that is the purpose of all skirmishers. Bunlar skirmishers'mış bunlar abi.
Hı hı.
Onların lideriydi konuşan. Hande'yi bize veren faction. Onlarla daha iyi tanışacağız tabii şimdi. Yanımızda bazı faction'lar var. Aytekin yirmi gün. Bijuvi yirmi gün.
Evet.
Baykuş on iki gün. Darmadağınız abi. Continue. Count Zero sekiz gün.
O.
Neyse. Ölü yok abi, öyle düşünelim.
Uyruğunuz hangi fasıl? Kurbanız bu mudur asıl? Güneşle aranız nasıl? Uzaylılar hoş geldiniz. Merih mi ay mı iliniz? Hangi lisandan diliniz? Sizin de çok mu deliniz? Uzaylılar hoş geldiniz.